Bizim şu an arkadaşlar ihtiyacımız olan şey Arduino Uno veya Nano. Bir tane transistör arkadaşlar, bir tane buzzer, buzzer'ı sürecek olan iki tane direnç, LED. Sonrasında da arkadaşlar HCSR ile de bir mesafe algılama noktasına gideceğiz değerli arkadaşlar. Şimdi buradaki en önemli nokta arkadaşlar, bizim amacımız ne? Arduino'dan şu board'a arkadaşlar bir şeyleri taşıyabilmek. Tamam mı? Şimdi bakın her hafta size şu devreleri vereceğim arkadaşlar. Buradaki önemli olan nokta şu. Bakın şu breadboard'un arkadaşlar şu üst kısmı, yani artı kısmı diyor ya, bakın şöyle. Şuradaki hat birbirine tamamıyla bağlı, yani paralel şekilde bağlı. Şuradaki mavi hat da paralel şekilde birbirine bağlı. Yani şuraya bir şey taktığınız zaman arkadaşlar doğal olarak ne olacak? Şurada da aynı hat olacak. Yani kısacası Arduino'nun power bölümünden aldığınız işte VCC, GND arkadaşlar, sizin şurada da arkadaşlar şuraya bağladığımızda ne olacak? Bakın burada bir tane VCC varsa buraya taktığınızda kaç tane VCC olacak? Hepsi VCC olacak arkadaşlar. Şuraya da GND yaptığınız zaman aynı şekilde GND. Bakın şuralar yatayken, bakın şuralar yatayken arkadaşlar şuralar ise dikey. Tamam mı? Şuralarda dikey arkadaşlar. Ve şu hat, şu hatla şu hattın arasında bir bağlantı yok. Tamam. Genel hatlarla, genel kullanımıyla arkadaşlar olayın şu board'un kullanımı bu şekilde. Bunu her hafta arkadaşlar size verdiğimde şunu rica edeceğim. Şimdi burada hani takmalı çıkarmalı ya. Şuradaki malzemeler bazen arkadaşlar iletişimsizlik yapıyor. O yüzden her derste şunu yapacaksınız. Şunun arkasını şu şekilde arkadaşlar bir işleme almak zorundasınız.
Sabun ovar gibi değil mi hocam?
Evet, yani şu şekilde arkadaşlar bir sürecimiz olacak. Şimdi bakın birinci öncelikle arkadaşlar VCC'de hangi kabloyu kullanıyorduk? Hangi rengi?
Kırmızı.
Kırmızı. VCC'de kırmızı dışında hangi rengi kullanabilirdik?
Mavi.
Yok, mor. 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 Şimdi VCC arkadaşlar şu 5 volta taktık mı? <clears throat> Bakın şuradaki 5 volta taktık arkadaşlar. Power bölümüne taktık, tamam mı? Bakın şuradaki power bölümüne taktık. Şimdi getirdik arkadaşlar şuradaki şu kırmızı yola bağladık mı bunu? Bağladık. Daha sonra arkadaşlar GND noktamız var. GND'de hangi renkte arkadaşlar?
Siyah.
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 Şunu GND olarak getirdik şuraya taktık mı? Taktık. Bunu da getirdik şuraya bağladık mı? Bağladık arkadaşlar. Daha sonra devre şeması üzerinde arkadaşlar nereye takarız dedik? 2 ile 13 arasındaki herhangi bir pine. Biz bunu 8'e takalım. Ve getirip Şuraya bir bağlayalım arkadaşlar. Bunu herhangi bir yere bağlarız. Sonra arkadaşlar elimizdeki dirençlerin bir değerine şöyle bir bakalım. Kaç bu? 220 ohm, şu 1K, 4.7 kilo ohm. Yani sarı renkte başlayan bir şey var mı arkadaşlar? Sarı, mor, kırmızı diye. Heh, mesela şu. Bakın. Sarı, mor, kırmızı arkadaşlar. Şu 4.7'yi nasıl bulduğumuzu hatırlayanınız var mı?
Evet hocam.
Tamam.
Sokakta sayamam gibi.
Evet, sokakta sayamam gibi. Sarı arkadaşlar 4, mor 7. Bunlar yan yana yazıldığı zaman ne oluyor? 47 yapıyor arkadaşlar.
Aynen hocam.
Kırmızı da 2 idi ya çarpanı. 10 üzeri 2'den ne yapıyor?
İki tane sıfır ekliyorduk.
2 tane 0, 4700 arkadaşlar.
4700 yapıyordu hocam.
Tamam. Bak şunu getirdik, şöyle şuraya bağladık arkadaşlar. Bakın şimdi. Buradan ne yapacağız? Şu transistörün arkadaşlar 1, 2 ve 3 numaralı bacaklarını arkadaşlar bağlamamız gerekiyor. BC547 arkadaşlar NPN tip bir transistördür. Bu transistörde arkadaşlar 3 numaralı uç emitördür. GND'ye gider. 2 numaralı bacak arkadaşlar base'dir. Şu dirence gidecek arkadaşlar. 1 numarada kolektördür. Çıkışa gider. Bizim çıkışımız ne olacak? Buzzer olacak. Biz neyi yöneteceğiz arkadaşlar? Buzzer'ı. O zaman bizim çıkış bilgimiz, yani bu derste buzzer'sa bir sonraki derste motor olabilir arkadaşlar.
Buzzer.
Tamam.
Evet hocam.
Olayımızın hepsi aynı. Şimdi getirdik. Ne dedik? Şunun 2 numaralı pinle bağlayacağız dedik. Bakın tahtadaki arkadaşlar devre şemasında base ucu arkadaşlar 2 numara. Getirdik şunun 2 numaralı ucunu şu şekilde bağladık mı? Bakın direkt taktık arkadaşlar. Tamam. Bak şu nereye geldi? Şunun 2 numaralı ucuna geldi mi? Geldi. Daha sonra arkadaşlar 1K'lık bir direnç takıp, bakın 1K'lık bir direnç takıp şunun yine sinyal ucuna bağlayacağız. Bu neden? Arduino'dan sinyal geliyor mu? Gelmiyor mu? Bakın arkadaşlar. LED'lerin şu an herkes elindeki LED'i bir baksın arkadaşlar. Şöyle bir LED veren bulsun. Şöyle. Şöyle bakın arkadaşlar. Mesela bu LED'in arkadaşlar içinde iki tane uç var. Bakın iki tane uç var. Gördünüz mü? Bakın LED'in içinde iki tane uç var.
Evet.
Lütfen bunu deneyimlerken bir bakın arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar kısa olan uç artı uçtur. R harfine benzeyen uç da arkadaşlar GND ucudur. Tamam mı? GND ucudur. Şimdi GND'miz bizim burada hangi hattı? Şuradaki mavi hattı değil mi arkadaşlar? O zaman GND'si şu maviye denk gelecek şekilde şöyle bir daha kontrol edelim. Bakın GND şu arkadaşlar, büyük uç, büyük olan uç. Tamam mı? Büyük olan uç.
Evet hocam.
Ben de bir daha bir kontrol ettim. Bunu buraya şunun anot ucunda, pozitif ucunda arkadaşlar şu dirence taktık. Bakın şu an Arduino'dan Digital Write'la high low yaptığınız zaman şu led yanacak ve transistöre bilgi gelecek arkadaşlar.
Şimdi geldik transistörü arkadaşlar şeye takmaya. Şunu bir yönetmeye. Neyi yöneteceğiz? Buzzer'dan arkadaşlar sesi yöneteceğiz. Bakın getirdiniz, hani şu ikisi birbirinden farklıydı ya, ayrıydı ya.
Evet hocam.
Şunu getirdik, şöyle bağladık mı? Tamamdır. Bakın buzzer'ın da üstünde ne yazıyordu arkadaşlar hatırlarsanız? Artısı vardı. Bu artısı ne olacak o zaman? Şunun VCC'sine gidecek mi? Değil mi arkadaşlar?
Gider hocam. Gider.
Bakın. Şimdi şöyle bir tane.
Boşluğa mı oturtturduk hocam onu? Nereye oturtturduk onu?
Evet. Bak şu şekilde iki tane boşluk şöyle araya. Bakın şu iki tane pinleri var arkadaşlar.
Evet hocam.
Tamam. Getirdik. Onu şöyle şurada denk gelen bir yere taktık arkadaşlar.
Sonra bozuluyor bence.
Başlıyor.
O Opel Corsa gelmiş.
Bekle.
Basıyor mu? Gidiyor mu?
Ne oldu? Göz sensörü var.
Gider.